Her gece min şehri Ramazane, Ramazan ayında her gece toplanması, ba'del işai yatsıdan sonra toplanması, feyusalliye bihim imamuhum imamlarının kıldırması, hamsa tervihatin beş terviha kıldırması gerekir. Terviha neydi? Dört rekat. Her dört rekatlık bir bölüm. Kullu tervihatin erba'u rekaatin, her terviha dört rekattan oluşuyor. Bir teslimeteyni, iki selamda derken yanlış anlamayın. Namazın sonundaki sağ ve sol selamdır bu. Yeclisu beyne kulli rek'ateyni miktara tervihatin, her iki rekatta bir, şey pardon, her ter, iki terviha arasında bir terviha ara verir. Şöyle de anlamak mümkün. Burada benim anladığım şuydu. Dört rekatı iki selamla vermesi demek sağlı sollu. Yani yine namazdan tek selamla çıkmış oluyor. Şöyle de anlayanlar olabiliyor. Olur mu? Ki bana göre eftal da odur. Onu da söyleyelim. İki rekatta bir selam verip dört rekatta bir dinlenmek şeklinde de olur. Bizimkiler o dinlenmeyi sesli şekilde koro halinde salavat getirerek geçirmişler. O da bir dakikaya sürüyor ya sürmüyor. Halbuki dört rekatın sürdüğü kadar bir dinlenme. Burada kastedilen odur. Fakat bizimkiler bir çırpıda yirmi rekatı bırakalım da işimize gidelim dedikleri için onu da hızlandırıyorlar. <coughs> Hatta bir keserseniz <clears throat>